Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 8 Ocak 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün içinizde fazlasıyla coşkun enerji oluşacak ve siz de bu enerjiden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İç dünyanızdaki özgürlük dürtünüzü biraz olsun bastırmaya çalışın. Özellikle ikili ilişkilerde kendinizi toparlamaya ihtiyacınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Ailenle birlikte geçirdiğin eski pazarları özleyeceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, hem geçmişe duyduğun özlemi gidermen adına hem de aile bağlarını güçlendirmen adına ailenle birlikte planladığın keyifli bir gün geçirmen olacaktır. Bu sayede uzun süredir kendi hayatına dair aldığın kararları da onlarla paylaşma fırsatı elde edeceksin gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı ve kontrollü olmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. İlişkinize odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Başarı için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şey daha zorlayıcı olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda karşınıza çıkabilecek tüm olumsuzlukları geride bırakmaya çalışmalısınız. Kişisel olarak kendinizi toparlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenebileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Son zamanlarda özellikle akademik cephede seni yurt dışına çıkartacak başarılara imza atmış olabilirsin. Ama hala önünde aşılması biraz güç olan engeller mevcut. Bu engellerin büyük bir kısmı finansal kaynaklı olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, harcamalarını planlı gerçekleştirmen ve ilerisi için birikim yapman yönünde olacaktır. Bu sayede ailenin de desteğiyle eğitimini daha kaliteli yerlerde devam ettirebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ilişkiniz açısından belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Doğru olduğuna inandıklarınızın peşinden gitmeye çalışın. Birlikteliğinize yönelmeniz gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatını da bugün ufak tefek zorluklarla karşılaşabilirsiniz. İyimserliğinize bu süreçte fazlasıyla ihtiyaç duyma ihtimaliniz var. Sorunları ve sıkıntıları tamamen geride bırakmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışında harcama yapmaktan kaçınmalı ve kontrollü olmaya çalışmalısınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, iç dünyanızdaki dürtüler doğrultusunda hareket etmek isteyeceksiniz. Etrafınızdaki insanlarla bütünleşme arzunuz bir hayli fazla. Sürekli olarak hareket halinde olabileceğiniz bu süreçten en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Hayatında yolundan çıkmış tüm planlarını ve hedeflerini tekrar yoluna koyacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle kontrolü eline alman, motivasyonunu ve cesaretini fazlasıyla arttıracak gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendine koyduğun hedefleri bir adım öteye taşıman olacaktır. Bu sayede hayal bile etmediğin konumlara erişmen hiç de zor olmayacak. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Enerjiniz yüksek ve bu da ilişkinize yönelik adımlar atmanızı daha da kolaylaştıracaktır. Olumsuzlukların yavaş yavaş son bulma ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ifade ederken daha kontrollü olmaya çalışın. Sınırlarınızın bilincinde olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Kendinizi her türlü duruma hazırlamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırmalı ve etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Her türlü sıkıntının üstesinden gelebilecek şansınız var. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Hedeflerine tüm dikkatini toplayarak odaklanman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle iş hayatında kendine koyduğun hedefler adına oldukça sıkı çalışman gerekebilir. Her ne kadar bu süreçte vazgeçecek noktaya gelsen bile sana tavsiyem, son bir gayretle devam etmen olacaktır. Her şey sonlandığında gönül rahatlığıyla arkana yaslanıp anın tadını çıkartabileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Harekete geçme noktasında ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Daha dengeli ve kontrollü olmaya çalışmanız gerekiyor. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Karmaşıklığa müsaade etmemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli ve tutumlu olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi ifade etme noktasında biraz daha kontrollü olmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan en doğru şekilde yarar sağlayabilirseniz, her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Yaklaşımlarınızı olabildiğince kontrol altına almaya çalışın. Olumsuzlukların da sizi zorlamasına müsaade etmemeniz gerekiyor. Karşına çıkabilecek fırsatlara karşı dikkatli olman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle yaşadığın yerde bir değişim yapmayı planlıyorsan elde ettiğin şanslar sayesinde hiç beklemediğin büyüklükte değişimler gerçekleştirebilirsin. Fakat bu süreçte alanında deneyimli arkadaşlarından fikir almanı şiddetle tavsiye ederim. Öte yandan günün sonlarına doğru keyifli bir haber ile neşen yerine gelebilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha temkinli olmalısınız. Duygularınızı ifade ederken hata yapmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Aceleci davranmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, harekete geçmek için doğru zamanı beklemeli ve acele etmekten de kaçınmalısınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmak için uygun anı bekleyin. Hata yapacak olursanız, her şey daha karmaşık olabilir. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iç dünyanızı yakından ilgilendiren konularda daha kontrollü olmalısınız. İyimserliğinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Canınızı sıkan her ne varsa ondan uzak durmalı ve kontrolü de elinizde bulundurmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Kararsızlıklar ve pişmanlıkların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle geleceğini ilgilendiren konularda seçim yapman gerekebilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, dostlarının fikirlerini de göz önünde bulundurman olacaktır. Bu sayede farklı bakış açılarına sahip olabilir, seçimlerini bu doğrultuda gerçekleştirebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sabırlı olmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek herhangi bir yaklaşımı ortaya koymamanız gerekiyor. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha iyi ifade etmeye çalışın. Etkin adımlar atma şansınız var ancak bunun için zamana da ihtiyacınız olduğunu unutmamalısınız. İyimserliğinizi kontrol altına almanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzla ilgili olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Beklentilerinize uygun adımlar atmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, çevrenizle olan iletişiminizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Var olan olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Kendinizi doğru anlamda ifade edebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmayın. Gün içerisinde öfkeni kontrol edemediğin anlarla karşı karşıya kalabilirsin. Özellikle sosyal hayatında ortaya çıkabilecek bu durum karşısında dikkatli olmanı öneririm. Vereceğin aşırı tepkiler, arkadaşlarınla arandaki ilişkileri fazlasıyla yıpratabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, tartışmaya girmekten şiddetle kaçınman olacaktır. Öte yandan günün sonlarına doğru biraz daha sakinleştiğini hissetmen mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşa yaşanmasına müsaade etmemelisiniz. Sizi zorlayabilecek her ne varsa öncelikli olarak ondan uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamaya özen göstermeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanma sürecine giriyorsunuz. Doğru bildiklerinizi uygulamaktan kaçınmamalı ve sağlam adımlar atmalısınız. Genel olarak her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Kişisel amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Sahip olduğunuz değerler söz konusu olduğunda mutlaka toparlanmaya çalışmalısınız. Hiçbir şeyin sizi zorlamasına müsaade etmemeniz gerekiyor. Hata yapmadığınız takdirde genel olarak istediklerinize de ulaşabileceksiniz. Çevrendeki iki yüzlü insanların bir bir kendilerini ortaya çıkartacakları bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta oldukça şaşırmana ve üzülmene neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, değmeyecek insanlar için kendini yıpratmaman yönünde olacaktır. İlişkilerini sonlandırıp hayatına devam etmen, vereceğin en doğru karar olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşıklık yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışın. Daha dengeli ve kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha bilinçli olmanız gerekiyor. Kişisel sıkıntılarınızı iş hayatınıza yansıtmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaksınız. Odaklanmalı ve tutumlu olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi biraz olsun sıkıntılı hissetme ihtimaliniz var. İyimserliğinize fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz.
Doğru ve kontrollü adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugüne kadar yavaş yavaş da olsa yaptığın birikimlerini sonunda değerlendirebilecek bir alan bulmuş olman, motivasyonunu oldukça arttıracağa benziyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kalıcı yatırımlar gerçekleştirmen olacaktır. Bir mülk satın almak bu seçeneklerden birisi olabilir. Öte yandan hayatında böyle bir ilerleme kat etmen, ailenin de sana daha çok güvenmesine neden olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kişisel sorunlarınızı birlikteliğinize yansıtmamalı ya da hata yapmaktan kaçınmalısınız. Daha tutarlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissedeceksiniz ve bu da meslek hayatınıza olumlu ölçüde yansıyacaktır. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeniz gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili daha sabırlı olmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz durumlar biraz karmaşıklaşacak. Kontrollü ve sabırlı olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, üzerinizdeki olumsuz hava biraz daha dağılmaya başlayacak. Enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabilecek olmanız da önemli. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bu süreçten en doğru şekilde yararlanmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Bir takım online görüşmeler gerçekleştireceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geleceğini yakından ilgilendiren bu gelişmeler, seni fazlasıyla heyecanlandırıyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, derin bir nefes alman veya kısa bir yürüyüşe çıkman olacaktır. Bu sayede kafanı toparlayıp zihnini biraz olsun boşaltabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi net olarak ifade etmeye çalışmalısınız. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak ve ilişkinizi de toparlamayı başaracaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerçekleştirmek istediğiniz planlarınızla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Doğru planlama ile beraber her türlü olumsuzluğu geride bırakmayı başaracaksınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzla ilgili olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Elinize geçen maddi gücü en doğru şekilde kullanmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, doğru adımlar atmak isteyecek ve var olan bütün sorunların geride kalması için elinizden geleni yapacaksınız. İleriye yönelik planlar için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. İç dünyanızdaki hevesi ve arzuyu net olarak ortaya çıkartabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Aile içerisinde gündemde olan bir evlilik haberi, sen dahil herkesin neşesini yerine getirecek gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, gündelik sorunlarını bir kenara bırakman ve ailenin mutluluğunu sonuna kadar paylaşman olacaktır. Bu tarz tatlı telaşları özlediğini sen de fark edeceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma şansınız var. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki bütün sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamak sizin açınızdan daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel beklentilerinize uygun adımlar atmaya çalışacaksınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şartları gereğinden fazla zorlamak pek de işinize gelmeyecektir. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı, gelir ve gider arasında denge kurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda sizi memnun edecek çok güzel gelişmeler gündeme gelebilir. Kişisel amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışmanız gerekiyor. Sonunda arkana yaslanıp tadını çıkartabileceğin bir gündesin. Özellikle bu gibi anlarda sana tavsiyem, sevdiğin insanlarla birlikte olman olacaktır. Bu sayede uzun süredir boşladığın sosyal ilişkilerini de tekrar eski haline döndürebilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru karşına bir takım fırsatlar çıkabilir. Bu gibi anlarda elde ettiğin şansları kaçırmamanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendiniz toparlamaya çalışmalısınız. Duygularınızı net olarak ifade etme şansınız var ancak aceleci davranacak olursanız, her şey daha da karmaşık olabilir. Daha dengeli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissedeceksiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabilecek olmanız da oldukça iyi. Tüm sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalma ihtimali var. Bugün, maddiyatla ilgili bazı dengesizlikler gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasındaki olumsuzluğun son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.